Çeyizdiyarı olarak sizleri harika ürünlerle bir araya getirmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Valeria Battaniyeli Nevresim takımımız. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, toplamda 7 parçadan oluşmakta. Pamuk kumaştan üretilmiş Fransız güpür dantel detayı olmazsa olmazımız yine ürünümüzün her yerinde yer almakta. Bakın nevresimimiz ve nevresimimizin baş tarafında yer alan güpür dantel detayı ve kırmızı iplerle işlenmiş gerçekten güzel gösterişli bir ürün olmuş yine. 4 adet yastık kılıfım var. 2 tanesinin üzerinde Fransız güpür dantel detayı dikkat çekmekte. 2 tanesi de düz olmak üzere. Yine aynı tonlarda bir adet çarşafım var. 200'e 220 santim ebatlarında. Nevresimin ebatları ise 220-240 santim ebatlarında. Yatağımın üzerinde serili olan battaniyemiz ise battaniye örgü kumaştan üretilmiş, örgülü desenli kendinden harika, güzel, yumuşak dokusuyla dikkat çeken ve rengiyle dikkat çeken bir ürün olmuş yine 240'a 260 santim ebatlarında. Ürünümüz şu anda stoklarda bulunmakta. Ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verip ürünlerimizle alakalı YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.